Merhaba arkadaşlar. Ben bugün biraz yukarı çıktım. Biraz kaybım var. Onu aramaya çıktım. Burada da açık yapmışken dedim bu şeyleri biraz göstereyim. Patiklerimi bulamıyorum. Taşınırken ne yaptıysak bilmiyorum. Kayboldu patiklerim. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Böyle değildi, çoktu. İkiye paylaştırmıştım. Ondan sonra yani bir 20, 25-30 kadar patiğim yok. Bunlar sonraki ayrı yerdeki bu. Şöyle göstereyim. Bak. Şöyle. Hepsi bu kadar kalmıştı. Normalde çoktu. Şunlar şapka örmüştüm. Bir zamanlar modaydı. Küçük minicik patik. Bebek patiği. Kız için. Şöyle. Bakar mısınız? Pembiş pembiş. Şapka. Bak. Pomponları hep ben kendim yapıyorum. Hep kız şeyi ya.
Örgüler de senin. Ama patikleri sen yapmadın herhalde şunları.
Örgüler de benim. Patikleri yok. Ben patik örmeyi bilmem.
Büyük patikleri yani.
Ben yalan konuşmayı sevmem.
Bebek patiklerini yaptın da.
Patiği bilmiyorum. Örgü örerim de. Bebekleri ben yaptım he. Onlar şey iki şişli olanları yapıyorum. Beş şiş patiği bilmem. Bunlar hep kendi el emeğim. Şimdi öremiyorum artık, kolum şey rahatsız. Gözüm de görmüyor artık, bitti örgü. Şöyle.
En sevdiğim renk kırmızı. Ay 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 minicik minicik. Kız torunum olsa da giyse şunu. Yeni doğunca. Şöyle.
Şunun bir de eteği mi vardı?
Var.
Şunun eteği var.
Bak.
Dur.
Eteği var ha burada.
Bunun düğmesi yok ama.
Onu alırım da. Baksana eteğine.
Ver bakayım.
Kız yesinler senin eteğini kız. Şöyle. Patik yine. Şapka. Şöyle bakın.
Bundan da bayağı yapmıştın sanki.
Bunu da çok hediye yaptım.
Ama şimdi pek bu model eskidi sanki.
Yok, niye eskisin ki?
Şimdi örgü giydirmiyorlar ya.
Niye giydirmesinler?
Modern şeyler giydiriyorlar. Şunu bağlasaydın.
Şöyle bakar mısınız? Şu giydirilmez mi? Nasıl güzel. Benim örgüm düzgün oluyor. Çünkü neden? Boğazdan ördüğüm için parmakta örmüyorum ben.
Aa, şu da güzel.
Bak aha bunda var daha. Ceket.
Erkek olanlar Metehan'a gitti herhalde. Biraz da ondan azaldı.
Hı hı.
Dur.
Hep pembiş pembiş.
Buna bir şey değmiş ama.
Onu birisi model götürmüştü.
Çıkmazsa bile.
Çıkar. Yıkanınca çıkar. Şunu altta taytla giyer bak.
Aa, o elbise gibi değil mi?
Hı hı. Bak.
Şunu büyük örmüşsün. Niye öyle örmüşüm?
Bu büyük olmuş biraz. Bunu sen mi yaptın?
Ben yaptım mı? Niye büyük olduysa bilmiyorum.
Şunun bir düğmesi eksik gibi sanki. Düşmüş gibi.
Niye düşsün ki?
Burada yeri var ama.
Eksik almışımdır.
Bir tane daha olması gerekiyordu. Bak şurada.
Giyilmeye şey düşer mi?
Ne bileyim. Şundan daha varmış.
Şuna düğmesi yokmuş ceketin. Çok kırmızı mı yapmışım?
Bir tane mavi ceket vardı.
Hani yok ki.
Yok, onu sen birine vermiştin de ben onu sana verme demiştim hatta. En sevdiğim model oydu benim. Bunun da düğmesi yokmuş.
Şunu takımı. Şunu tak.
Düğmesiz olanlara düğme taksa. Şu.
Şu da şal. Oklavayla yapılmıştı bu. Şu da şey, yelek.
O zaten benim giydiğim yelekten.
Bir tane daha var.
<clears throat>
Bunu zaten Tuğçe'ye ördüm, sana ördüm. Öyle. Ha, burada da şey var. Danteller var. Sararmış ama danteller. Dura dura. Nasıl sararmış? Kırlent. Herhalde yıkayınca çıkar. Kırlent örmüştüm. Ay ne kadar göz nuru dökmüşüm bunlara ben. <clears throat> Şurada ne varmış? Ay ay ay. Ay. Burada da şal örmüşüm. Böyle. Burada bebek battaniyesi. İki tane Tuğçe'ye verdim. İki de sana. Pembesini Metehan'a gitmiş.
Pembesi mi?
Aman şey pardon, mavisi.
Mavisi de.
Pembe sana kalmış. Şöyle.
Bir yazısı yok muydu onun?
Vardı, yazısı var.
Ha şurada. Hoş geldin bebek.
Bunlar şu kadife ipten. O patiyi ben bulamazsam üzülürüm. Şurada şey var. Neymiş bunlar? Bezler.
Onları niye oraya koymuşuz ki?
Şimdi lif. Burada da liflerim var. Şöyle göstereyim.
Şöyle yapalım. Sen ve ben. Bunlar Nurhan teyze ördü sanki.
Şunu ben örmüşüm herhalde. Şunu da ben ördüm.
Güzel limonlu.
Şunları ben ördüm. Şunu o örmüştür.
Olabilir.
Şunlar benim. Şu.
Bunlar güzel. Yıldızlar.
Lifin modası da kalmadı ya artık işte.
Aynen.
Yine de bir örüyoruz. <laughs>
Örgü hiçbir şeyin modası kalmadı bence artık.
Aynen öyle. İsraftan başka bir şey değil. İp israfı ve göz israfı. Uğur böceği. Bu ne yeşil sarı kırmızı hiç hoş olmamış.
Şöyle.
Daha bir de Tuğçe'ye de verdin bunlardan aynısından.
Tuğçe'ye verdim. Hediye sağa sola koydum. Kolum ağrıdı.
Fenerbahçe.
Şöyle.
Bitti mi?
Sayılır, bitti. Bir tane de şu kaldı. Evet böyle. Bir bu kadar da bir kıza vermiştim işte. Bu kadar benden. Ama kim kullanacak ki? Boş ver ya, artık modası bile kalmadı. Beğendiyseniz yorum yapın. Beğeni yapın arkadaşlar. İşte bu kadar. Gel bunları düzeltelim. Patik yok. Aklım hep o patikte benim. Taşınırken başka bir pakette mi düştü?
Nereye düşecek?
Arabaya düşer bir şey olur, ne bileyim. Her şey olur. Çünkü çok bastırdılar eşyalar, yok yok.
Görürler de o zaman. Başka birinin eşyasına karıştıysa olabilir.
İşte yani aklım hep o geliyor. Bilmiyorum, benim patiğim çoktu.
Çünkü vardı, başka birilerinin eşyası da vardı.
Onun içine falan karıştıysa.
Evet. Ne diyelim, biz de bugün bu kadar. İzlemede kalın. Beğeni yapmayı unutmayın. Kanalımızda kalın. İzlenenlerimiz biraz düştü. İzlemeyi bırakmayın. Takipçilerimiz. Buradan herkese teşekkür ediyorum. Herkese selam yolluyorum. Buradan Kırşehir'den selam olsun her yere. Bir dahaki vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Hayırlı cumalar.